Heh.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Bak ya sikiyorsun ya evleniyorsun ya öldürüyorsun.
Oğlum.
<laughs> Salak.
Bu sıkıntılı ya. Bu yapılmaz bu.
Sıkıntılı.
Kimi sikiyorsun?
Niye abi sen de hepsini sikme amına koyayım.
Salak kim? Salak kim layık?
Öldürme gibi düşünme. Eliyorum gibi düşünelim. Sikiyorum gibi de düşünmeyelim. Ee,
Ya, ya abi siktiniz içeri.
Hak yazıyor abi orada.
nasıl düşün? Onu nasıl düşünelim? Aynen onu oynamak gibi düşünelim. Play gibi düşünelim. Yani ee, evleniyorum.
Hadi başla. Evlilik gitti şimdi. Onu da öldürdün.
Hmm. Şey yapamıyor muyum? Fuck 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 yapamıyor muyum? <laughs>
<laughs> Ne güzel söyledin lan.
Hani şöyle olmuyor mu? Bunu fuck, ondan sonra bunu fuck, ondan sonra bunu fuck olmuyor mu? <laughs> Yok yok.
Yok trisam yok.
Ee,
Ama burada evlenecek bir kişi var.
o da bu.
Aynen öyle reis.
Bunda mecburen bu olmuş oldu.
Kraliçe amına koyayım.
Bak ben sana şunu şöyle göstereyim. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ambulans ara. <laughs> Bu da Mary. Ee, bu abla da mecburen.
Aynı zamanda öldürmüş mü oldun o birinciyi ben anlamadım.
Tabii iki öyle oldu burada. <laughs>
<laughs> O yüzden ambulans ara dedi.
Orada iki ölü çıktı yani, anladın mı?
Çok sıkıntı ya.
Şimdi bir dakika, kara mizah da yapmak istemiyorum ama bu beni öldürmeden ben onu öldürürüm. <laughs> Ronan Kerr. Kerr. Miranda Kerr. Cyrus Ronan, Miranda Kerr. Ee, Sayın Kerr'le şöyle bir aktivite yapmak isterim. Bununla da şöyle bir aktivite yapmak isterim. Ee, Karizma Carpenter. Kristin Kreuk. Karlie Kloss. Tövbe estağfurullah. Bir dakika şimdi. Şimdi ben kendime tek tek soruyorum, tamam mı? Önce ilk basamağı soruyorum, tamam mı? Bir kere çağır diyorum. Hani bunu diyorum fuck mı? Evet diyorum kendimce tekrar. Sonra buna geçiyorum. Kristin Kreuk buna diyorum fuck. Oradan da okey çıkıyor kendi içimden. Sonra buna geçiyorum. Karlie Kloss'u fuck mı? O da o fuck çıkınca <laughs> bu sefer <laughs> üç yüz otuz üç Sinem yirmi kişi abone göndermiş.
E tamam hiçbiri üzülmesin o zaman.
Çok teşekkür ederim Sinemciğim. O zaman şöyle yapacağım. Ya bu, bu galiba bu ya. Bu bu. Bu da bu olmuş oldu dolayısıyla. Ee, burada
Burada öğeyi denetle.
şunla Mary gibi ya sanki. Normalde bu seçilir ama ben sanki buranın tecrübesi daha yüksektir diye ben <laughs> burayı seçmek istedim.
<laughs>
<laughs> Hani burası <laughs> benim de hiç şaşırtmamıştır yani, anladın mı?
Gurme.
Burası da daha büyük bir mutluluk vaat ediyor gibi hissettim. Yanlış olmasın. Sakın yanlış algılamayın. Ee, vallahi burayı, bu torbayı beğenmedim ya. Şunu bir kill. Ee, Şu ikisinden şu Mary. Yani bunu bir kere bunu her zaman gibi algılıyorum bir yandan da.
Oy Scarlett.
Scarlett'ın kümeye bak. Ya Demi Lovato'yla ee, otururuz, kahve içilir. Konuşulur, anladın mı? Bir şeyler anlatılır falan. Değil mi? Ondan sonra olay buna belki gider. Onu bilemiyorum. Bunda buna zaten gider. Böyle. Thomas'ta da mecburen böyle bir durum oluyor.
Erkek versiyonunda çözsen abi bunun ya yukarıdan. Değiştirebiliyorum bak.
Bir dakika abicim ya. Bir dakika keyfimiz var. Bir onu bir bölme ya. Abi.
Tetiği çek vur ortadakine.
Ortadakine tetiği çek vur mu?
Manyak mısın?
<laughs> Sen niye sinirlendin lan Hasan?
Hasan kendine gel. Git bir üniversite falan kazan. Ondan sonra manyak mısın gibi tepkiler verirsin. Çok zor oldu ya. Yani şununla da şu çok giderdi biliyor musun? Hani ama bunda da bak Alina Kovalenko diyor. Kuzeyden. Soyaddan anladığım kadarıyla. Katheryn Winnick'te bir kere burada Katheryn Winnick bu olayı çok <laughs> bitirmiştir diye düşünüyorum yani. Şöyle yapacağım. Zor bir torba. Ya kanka şunu bak net söyleyeyim arkadaşlar. Ya bu Vanessa ile Sandra arasında çok gidip geliyorum. Çok gidip geliyorum. Hangisine bir kere gidip gelsem, hangisine ömür boyu gidip gelsem arasındayım şu anda.
Vanessa'ya ömür boyu.
Ee,
Vanessa müzik de yapıyordu galiba. Kafanı karıştırmak gibi olmasın.
kafa siker o zaman ben Sandra ile Mary falan deyip <laughs> müzisyen olarak evet, şaka yapıyorum. Ama onunla da hani böyle baktık böyle oluyor. Hemen değiştiririz onu. Bu da kill olmuş oldu dolayısıyla. Holly Valance, Natalie Portman, Veronica. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben Natalie Portman'la ben her türlü <clears throat> şu şöyle yapmak istiyorum. Alex Turner lan mecburen. Hani sen evlenmek istesen o seni sikebilir. O yüzden öyle yaptım. Bu beni öldürmeden ben onu öldürmüş gibi olayım. O zaman bununla böyle bununla böyle yapalım. Burayı çözmesi gerçekten zor hocam ya. Yağmur sen burayı e, çözsene.
Ben mi çözeyim? Hmm. Birinciyle evlenirim. Ortadaki... Hmm. Sağ, en sağdakini
Birinciyle ne yaparsın?
Söyle, söyleyemedi.
evlendim. <laughs> Ortadakini dedim sustum.
Birinciyle Mary.
Birinciyle evlenirim.
İkinciyle
Hank.
ne yaparsın?
Fuck.
Ya sen nasıl bir insan oldun terbiyesiz? Yarım saattir çözüyorum ulan, siz de var ya çok büyük şerefsizsiniz.
<laughs>
Bak ben çözerken kimse bana hiçbir şey demedi. Kız orada iki dakika fuck dedi. O da Zach Braff'la ki bu çocuk nedir yani. Ona hemen o falan yaptınız. Gerçekten ayıp denen bir şey var ya. Evet burayı bakalım. Buradaki tercihlerin senin başka şeyleri de gösterecek. Evet.
<laughs>
<laughs> Ya burayı Nesrin yapsın.
Ne olur ver şu content'i diyorum sadece. Yo, sen yap. Buraya çünkü sen yap, evet.
Ee, şimdi <laughs> iki ucu boklu değnek oldu. Dur.
Bir, bir ucu biraz sıkıntılı bir uç olabilir.
Evet. <laughs> Ne yapacağız? Tamam. Ee, şey yapayım.
Ne yapalım? Nasıl yapalım?
Öldüreyim.
Kimi öldürelim?
En baştakini sırayla söylüyorum. Kill, fuck, marry.
Tamam. Sen valla ne kadar akıllı bir kız çıktın ya. Yemin ediyorum bu kadar akıllı bir kız olamaz ya. Ben hemen olayın olayın şey anıyla hemen ona fuck derdim.
Ben de mi yine?
<laughs> Soğukkanlı oldu ya.
<laughs> Soğukkanlı olup evlenmek tabii ki daha mantıklıymış yani baktığın zaman. Neyse bu oyunu daha fazla oynamam. Siz de üçünüzü de sikerim ha. Kaybol!